Varis bir toplar damar problemidir. Ee, vücudumuzda aşırı e, kiloyla ya da işte e, değişik sebeplerle toplar damarlarımızın çeperleri genişlediği zaman bacaklarımızda morluklar veya damarların dışarıdan görünecek şekilde şeklinin bozulduğunu, e, çıkıntılar olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Burada e, bizim için en önemli şey varis çorabı kullanması gereken kişilerin doğru şekilde varis çorabını giymesi. Genelde doğru olan şey varis çorabını sabah yataktan kalkmadan önce giymektir. Çünkü bütün gece boyunca vücudumuz bir düz bir yüzeyde dinlendiği için bacaklarımızdaki birikmiş olan fazla sıvı ve fazla kan da bütün vücuda yayılacak. Ama sabah yataktan kalkmadan önce, ayaklarımızı yere sarkıtmadan önce varis çorabının giyilmesi için bacağın en düzgün, en rahat formu ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla varis çorabımızı her zaman gece yatmadan önce başucumuza koymalıyız ve sabah yataktan kalkmadan önce çorabımızı giymemiz gerekiyor. Eğer e, varis çorabımızı giyemediysek, sabah e, birden kalkmamız gerektiyse o zaman varis çorabını giymeden önce bacaklarımızı doğru şekilde dinlendirmemiz gerekiyor. Bu da klasik olarak bilinen e, işte topuklarımızı duvara dayayıp tamamen bacağımızın boşalmasını sağlayacak şekilde değil. E, ayaklarımızı bir düz bir yere, yere yatarak e, dizimizin altına e, iki üç tane yastık koyup dizimizle ayak bileğimizin arası e, yere paralel olacak şekilde ama kalp seviyesinden de yukarıda dinlenecek şekilde e, ayaklarımızı, bacaklarımızı dinlendirmemiz lazım. Bu şekilde düz bir yerde yatarak e, on on beş dakika bacaklarımızı dinlendirdikten sonra e, varis çorabımızı giyebiliriz. Bu şekilde de e, damar çeperlerimizin olması gereken e, kısma en yakın olduğunu e, halde varis çorabını giydiğimiz zaman da varis çorabından en yüksek faydayı alabiliriz.